Elli başı karar verin ben de.
Karanlık iki yedi.
Uzun oyun uzun at bombayı. Helal çok iyi helal. Batu açar size.
İsmin neydi senin?
Helal lan çok iyi.
Dilem Naz.
Bana bana bana
Şimdi Dilem Naz. Gitmeyi sever misin?
Evet.
Ben de severim. Ama gitmem. Kolan bitince ayrılacağız.
Bomba bekliyor.
İstersen kolanı bekle bitir git. İstiyorsan bitirerek git al yanına. Ya da al git gittiğin yerde bitir. O beni ilgilendirmez. Ben hepsini açıyorum. Hesabı da elli elli yaparız. Ya da altmış kırk senin aleyhine yaparız. Kabul etmiyor mu diyorsun? doksan on benim aleyhim olsun. Hiç önemli değil. Ben hayatımda parayı bir kere bile sorun etmedim. doksan altı senesinde dayımın vefatında oldu bir kere. Masada beş lira vardı. Dedim yenge ben bununla kola aldırayım mı çocuğa? Yok dedi, dokunma dursun. Allah kahretsin dedim, masaya geri fırlattım beş lirayı. Hala daha görüşmeyiz. Sen buraya açık bir kalple gelseydin, cesurca seveceğini bana bakışlarınla belli etseydin, ben anında dakikasında evi senin üstüne yapardım. Ben bu kadar yürekli seven bir insanım. Karşımda çırılçıplak kendini aşka soymuş bir sevda çiçeği ararken senin gibi bir beton yığınıyla karşılaştım. İşte bu yaşadığım en büyük hayal kırıklığı. Yazıklar olsun sana, yıkıl karşımdan. Eğer burada biraz daha durursan seni rezil ederim. Cümle aleme seni rezil ederim. Sosyal medyada adın çıkar. Kaybol. Hesabı da komple bana bırak. Sor insanlara nasıl severdi diye sor. O nasıl sever diye sor.
Kısa var.
Gittiğin herkese sor. Benim sevdam şiirseldir.
Hiçbir şey yapmadım. Yere bassın aşkı da sevdası da be. Aman.
Sen iyisin ama değil mi Yılmaz?
İyiyim.
İyi, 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 iyiyse iyi. Yani sıkıntı yok o zaman.
Çok iyiyim.